Ülkemizin medyatikleşmemiş mafya babalarından biri olan Savaş Kibar, 1965 yılında Kocaeli'de dünyaya gelmiştir. Halen, doğup büyüdüğü bu şehirde yaşamını sürdürmekte olan Kibar, başka bir Kocaelili mafya olan Hadi Özcan ile yakınlığıyla tanınır. Türkiye çapında pek tanınmasa da, 1997'deki Hyundai Plaza ve 1998'deki Beller Petrol İstasyonu çatışmaları ile Kocaeli'de adından sıkça söz ettirmiştir ve şehirde geniş bir kesim tarafından tanınmaktadır. Savaş Kibar'ın 1997 yılında kurşunladığı Hyundai Plaza'nın sahibi İbrahim Aracı, yerel gazetelere şu açıklamayı yapmıştı. İzmit'te çete varsa en büyük mafya benim. Benimle hesabı olan iş yerime saldırmaz. Benim arabam belli, bilmem neyim belli, gelir onu tarar. Benim kimseye bedavadan verecek tek kuruşum yok. Onlara vereceğim parayı 300 işçime dağıtırım daha iyi. Saldırganların kim olduğunu da bilmiyorum. Fakat bu işi 3 gün içinde devlet çözemezse ben çözeceğim. İbrahim Aracı'nın bu demecinden sonra Savaş Kibar şöyle bir açıklama yapma gereği duymuştu. İbrahim Aracı, devleti soyan, yetim hakkı yiyen Halil Bezmen'in piyonudur. Kız kardeşi Ayşe, Bezmen'in avukatıdır. Kendisinden diyet istedik, vermedi. Kendisinden bunun hesabını soracağız. Bizim istediğimiz 1 milyon dolar, kendisinin haksız yere kazandığı servetin yanında hiçbir şey değil. Polis, suçsuz yere bazı kişileri gözaltına almıştır. Bizim namuslu insanlarla işimiz yok ve olamaz da. Kibar, İzmit'in merkezinde birçok kez silahlı çatışma olayına adı karışmıştır. Bunlardan bir tanesi de ünlü mafya babası Hadi Özcan'ın kurşunlama olayıdır. 2006 yılında nedendir bilinmez ama yine Hadi Özcan'ın kurşun yağmuruna tutulduğu Yahya Kaptan ilçesinde bulunan yolun 200 metre ilerisinde, bu kez Savaş Kibar sağ kolu ve kimliği belirlenemeyen iki kadının içinde bulunduğu Seat marka araç 9 farklı bölgesinden kurşunlandı. Yaşanan çatışmada Savaş Kibar kolundan ve bacağından yaralanmıştır. Yapılan incelemelerde, açılan ateşin Kalaşnikov cinsi otomatik silahla yapıldığı belirlenmiştir. Olay sonrası konuyla ilgili açıklama yapan Savaş Kibar, "Başımıza çok üzücü bir olay geldi. Ben kendimi gayet iyi hissediyorum. Kimseyle aramızda bir husumet, düşmanlık yoktu. Olayı kimin yaptığını ve niçin yaptığını bilmiyorum. Fakat emniyet yetkililerine güveniyorum ve inanıyorum. Olayın failleri en kısa sürede yakalanacaktır, demiştir. Kibar'a yöneltilen suçlamalar arasında kasten adam yaralama, haraç kesme ve çek senet işleri bulunmaktadır. Uzun süredir çete liderliği suçundan dolayı mahkemeleri süren Savaş Kibar, sağ kolu olarak bilinen Volkan Acar ile birlikte 2013 yılında 33 yıl hapse mahkum edilmiştir.
Dosya onanmak için bir üst mahkemeye gönderilince cezası 18 yıla düşürülmüştür. Organize suç örgütü lideri olmakla yargılanan Savaş Kibar, 2009 yılında düzenlenen operasyonla tutuklanmıştı. Yargılamasına devam edilen Savaş Kibar hakkında İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi önceki gün kararını verdi. 33 yıl hapis cezası alan Ceza İnfaz Kanunu gereği Savaş Kibar, 18 yıl daha cezaevinde kalacak. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü, gözaltındaki 20 sanığın sorgusunu tamamladıktan sonra, sanıkları Kocaeli Adliyesi'ne sevk etmişti. Savcılık, sanıklardan 4'ünü serbest bırakmıştı. Uzun süren nöbetçi mahkeme sürecinin ardından 15 sanık tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Yapılan sorgulamaların ardından Savaş Kibar, Mustafa, Yaşar, Kibar, Vedat Kibar, Aydın Barış, Murat Ünver, Oğuz Dede, Şinasi Mustafa Genç, Özgür Benli, Birol Sürgit, Orhan Karabudak, Erkan Gümüş, Fevzi Durak, Orhan Yavuzer, Şener Subaşı, Volkan Acar, Niyazi Tepe tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. 3 tutuklu sanık vardı. 4 yıl süren dava sürecinde sanıklardan Mustafa, Yaşar, Kibar, Vedat Kibar, Aydın Barış, Oğuz Dede, Şinasi Mustafa Genç, Özgür Benli, Birol Sürgit, Orhan Karabudak, Erkan Gümüş, Fevzi Durak, Orhan Yavuzer, Şener Subaşı ve Niyazi Tepe tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakılmıştı. İlerleyen süreçte sanıkların büyük çoğunluğu ise beraat etmişti. 4 yıllık süre boyunca sadece Savaş Kibar, Volkan Acar ve Murat Ünver cezaevinde kalmıştı. 33 yıl hapis cezası verilmişti. Yaklaşık 4 yıldır devam eden ve kamuoyunda Kibar davası olarak bilinen davanın karar duruşması önceki gün İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmüştü. Davaya tutuklu sanıklar Savaş Kibar, Murat Ünver ve Volkan Acar ile sanıkların avukatı Kaan Kobakoğlu katılmıştı. Yaklaşık bir yarım saat süren karar duruşmasında Savaş Kibar ve Volkan Acar'a 3 ayrı davadan 10'ar yıl, bir davadan ise 3'er yıl ceza verilmişti. Pek çok olayda ismi geçiyordu. Hatırlanacağı gibi gayrimeşru olayların sıkça yaşandığı 90'lı yıllarda Savaş Kibar'ın da ismi pek çok olaya karışmıştı. 1997 yılında İbrahim Aracı'ya ait olan Hyundai Plaza'ya silahlı saldırı düzenlenmesi, 1998 yılında Murat Beller'e ait olan Beller benzin istasyonuna silahlı saldırı düzenlenmesi, plastik tabak atölyesi sahibi Badem Demirel, piyasadaki o yılların parası ile 80 milyar liralık alacağının tahsil edilmesi olaylarına adı karışan Savaş Kibar'a, 2006 yılında silahlı saldırı düzenlenmişti. Uzun namlulu silahlarla gerçekleştirilen saldırıda şans eseri hayatını kaybeden kimse olmamıştı. Yargıtay'a itiraz edilmişti.
Savaş Kibar'ın ceza infaz kanunu gereğince cezasının 3'te 2'sini yatması, yani yaklaşık 17 yıl daha cezaevinde kalması bekleniyordu. Kandıra F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Kibar dava sonrasında Yargıtay'a başvurmuştu. Yargıtay, Kibar'ın yeniden yargılanmasına karar verdi. Murat Ünvar'la birlikte yeniden yargılanacak olan Savaş Kibar'ın avukatları mahkemeye yeniden yargılama sürecinde tutukluluk halinin kaldırılmasıyla ilgili dilekçe verdi. Dilekçeyi inceleyen mahkeme, tahliye kararı vermişti. Bu dava sürecinde kamuoyunun dikkatini çeken bir nokta, Savaş Kibar'ın ve sanıkların suçlamalardan nasıl etkilendikleri ve sürecin toplumsal algı üzerindeki etkileriydi. Mahkemenin tahliye kararı sonrası, Savaş Kibar'ın serbest kalması özellikle Kocaeli'nde geniş yankı buldu. Şehirdeki bazı kesimler, Kibar'ın suç örgütü liderliği ve diğer ağır suçlamalardan sonra serbest bırakılmasını şaşkınlıkla karşıladı. Öte yandan, Kibar'ın avukatı Kaan Kobakoğlu, müvekkilinin yargı sürecinde adil bir muamele gördüğünü ve kararın hukuka uygun olduğunu savundu. Kibar ve diğer sanıkların yargılanması sürecinde çeşitli iddialar ortaya atılmıştı. Bu iddialar arasında organize suç faaliyetleri, şiddet eylemleri ve ekonomik suçlar bulunuyordu. Ancak mahkemenin nihai kararında bazı suçlamalar düşürülmüş ve bazıları ise cezalandırılmıştı. Bu durum, hukuki süreçlerin ve ceza adalet sisteminin karmaşıklığını gözler önüne sermekteydi. Savaş Kibar'ın cezaevinden çıkışı, ailesi ve yakın çevresi tarafından sevinçle karşılandı. Kibar'ın ağabeyi Yaşar Kibar ve diğer akrabaları, Kandıra cezaevi önünde onu karşılamıştı. Bu karşılama, medyanın da ilgisini çekmiş ve olay, yerel ve ulusal haber bültenlerinde yer almıştı. Savaş Kibar'ın özgürlüğe kavuşmasıyla birlikte, kendisi ve ailesi için yeni bir hayat başlamış oldu. Kibar, cezaevi sonrası dönemde kamuoyu önünde düşük bir profil sergileyerek, daha çok ailesi ve yakın çevresiyle vakit geçirmeyi tercih etti. Ancak, Kibar'ın gelecekteki planları ve olası etkinlikleri hakkında kesin bilgiler kamuoyuna yansımadı. Toplum içindeki farklı tepkiler ve medyanın sürekli ilgisi, Kibar'ın ve diğer sanıkların yargı süreçlerinin ne kadar çok boyutlu ve karmaşık olduğunu gösterdi. Bu olaylar, hukuk sistemi, medya ve toplum normları arasındaki etkileşimi de vurgulamış oldu. Bu durum, adaletin sadece mahkeme salonlarında değil, aynı zamanda kamuoyu vicdanında da arandığının bir göstergesi olarak kabul edildi.